Türkiye'de Twitter'a reklam verilmesi yasaklandı. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun kararına göre Türkiye'de yerleşik vergi mükellefleri olan gerçek ve tüzel kişiler Twitter'a yeni reklam veremeyecek. Twitter'a reklam yasağı kararı temsilci yükümlülüğünü yerine getirmediği için alındı. Sosyal Medya Kanunu uyarınca kullanıcılar ve yetkili mercilerle sosyal ağ sağlayıcılar arasında muhataplık ilişkisi sağlamak üzere Türkiye'de günlük erişimi bir milyondan fazla olan yurt dışı kaynaklı sosyal ağ sağlayıcılara en az bir kişiyi Türkiye'de temsilci olarak belirleme zorunluluğu bulunuyor. Reklam yasağı kararının verildiği tarihten itibaren üç ay içinde gerekli yükümlülüğün yerine getirilmemesi halinde ilgili sosyal ağın internet trafiği bant genişliğinin yüzde elli, başvurunun kabulüne ilişkin hakim kararının uygulanmasından itibaren otuz gün içinde söz konusu yükümlülüğün yerine getirilmemesi durumunda da yüzde doksana kadar daraltılması için sulh ceza hakimliğine başvurulabiliyor. Sosyal medya şirketleri bu süreçlerin sonunda da olsa Türkiye'de temsilcilik açmayı kabul ederlerse kendilerine o güne kadar kesilen idari para cezalarının dörtte biri tahsil edilecek, reklam yasağı kaldırılacak ve internet trafiği bant genişliğine yapılan müdahale de sonlandırılacak. Kanun kapsamında sosyal medya şirketleri Türkçe yapılan başvuruları Türkçe yanıtlayacak.